Adnan Bey, Kemal Kılıçdaroğlu C H P'nin on sekizinci Olağanüstü Kurultayı'nda yedi yüz kırk oyla yeniden genel başkan seçildi. Muharrem İnce dört yüz on beş oy aldı.
Hayırlı uğurlu olsun. Ama biraz benim gördüğüm e, oy oranı yüksek Muharrem İnce'nin. Yani bir sonra yarı yarıya doğru gidiyor gördüğüm, anladım. Bence Kemal Kılıçdaroğlu çok güzel çizgide gidiyor. Yani sol çizgiyi e, benimseyen bir üslubuna gerek yok. Ama şu açıdan yapıyor benim kanaatim. Şimdi C H P'nin aydını çok. Sanatçısı çok. Onları kaybetmek istemiyor gördüğüm. Sağa kayar C H P, bir şey olmaz da. Sağın o kadar çok sanatçısı yoktur eskiden beri. Aydını da nispeten daha azdır yani sola nazaran. Ee, solun aydınını sanatçısını muhafaza etmek istiyor. Bir bunu söyleyebilir, der ki ya arkadaş ben tamam sizlerin görüşlerini, hürriyetçi anlayışınızı, devrimci kişiliğinizi benimsiyorum. O görüşteyim. Ama Türkiye'de taban sağ. Bizim iktidar olmamız için benim sağ söylem içinde olmam gerekiyor. Biz sağ düşünceli iktidar olabiliriz. İktidar olalım. Solun bütün güzel yönlerini, sizin ihtiyacınız olan her yönü hem muhafaza edeceğim, hem destekleyeceğim, hem yardımcı olacağım. Yani bunun gibi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Sanatı, bilimi sonuna kadar destekleyeceğim. Hürriyetçiliği, aydın düşünceyi, ilerici düşünceyi destekleyeceğim. Ama bırakın sağla iktidar olalım demesi lazım. Çünkü solla imkansız C H P'nin iktidar olması. C H P sağa kaymaya devam etsin. Bu C H P için hakaret değil, üstünlük, güzellik ve onurdur. Ya bir solcu için sağa kaydı, sağa doğru gidiyor demek onur kırıcı değildir. Çünkü Türkiye'nin gerçeğini kucaklıyorsun demektir. Yani Türk milletini kucaklıyorsun demektir. Daha güzel, e, sağ düşünceyi savunan bir solcu zaten ideal yapıyı ortaya koymuş oluyor. Çünkü kadın hakları sonuna kadar olacak demektir. Kadınları her yerde göreceğiz demektir. C H P alabildiğine sağa kaysın. Fakat solun da bütün ilerici unsurlarını alabildiğine ön plana alsın. Yani çekirdeği ruhu sol olsun ama çapı açılımı sağ olsun. Onun dışında iktidar olmaz.
Yani onların dediği tarzda bir sağ iktidar, sol iktidar hiçbir zaman için olmaz. Yani öyle Türkiye'de öyle bir taban yok.
Adnan Bey, siz Marksist düşünceyi bir tek Türkiye'de değil aslında bütün dünyada bitirdiniz. O yüzden bu şekilde sol hiçbir yerde iktidar olamıyor. Bir tek Türkiye'de değil, her yerde merkez sağa kayması gerekiyor.
Ya Fransa'yı bilimsel olarak çökerttikten sonra bütün Avrupa'da sol öldü. Yansıması Türkiye'ye geldi. Türkiye'de sol felç oldu. Ne güzel. Ee, Kemal Hoca'ya aslında bir rapor gibi bir şey hazırlayalım da biz. Yani bunun mantığını tam sunalım. Eğer iktidar olmak istiyorlarsa. Ama mesela bakıyoruz, hanım kızlar kongrede e, kemanla çok güzel müzik ziyafeti çekiyorlar. Dekolte hanımlar var falan. İşte güzel bakımlı hanımlar da var. Hanımlara saygı duymak, hanımların sayısını artırmak C H P'nin mühim bir yönü olsun. C H P'nin yarısı hanım olsun. Milletvekillerinin yarısı hanım olsun. Her yer sanatçı kaynasın. Müzik olsun, sanat olsun, dans olsun, özgürlükler olsun. Solla şekillendirilmiş bir sağ mükemmel olur. Yani solla biçimlendirilmiş sağ. Ee, solun aydın yönüyle, insancıl yönüyle sağın mukaddesatçı yönünü C H P birleştirmesi gerekiyor. Sağla ısıtılmış, güzelleştirilmiş, solla da renklendirilmiş, biçimlendirilmiş, özgür hale getirilmiş, kadın haklarını savunan, sanatı, müziği, güzelliği, estetiği, heykeli, resmi, her şeyi savunan bir C H P. Gürül gürül ortaya çıksın. Bunun dışında olmaz.
Hocam Sayın Kılıçdaroğlu konuşmasında hangi inanca mensup olursa olsun her insana saygı duyduğunu belirtti. Bana sağcıları seviyorsun, solcuları sevmiyorsun diyorlar. Ben sağcı solcu ayırmadan tüm insanları seviyorum. Havrada, kilisede, cemevinde, camide ibadet eden herkesi seviyorum. Çünkü iktidara gelince sadece sola değil, sağa da hizmet edeceğiz diyerek herkesi kucaklayan bir e, üslupla konuştu.
Ya C H P sağla iktidar olsun, solu da kollasın o zaman. Yani bu olur. Bunun dışında olmaz. Bir de sol aydınlar anlayışlı olmaları lazım. Hurra! Sen diyorlar işte sağa açıldın, sağcı oldun. Ya Türkiye sağ. Sağ Türkiye'nin sıcaklığı. Sen halkı ürküterek, korkutarak, dehşete vardırarak Onun güzelliklerini elinden alarak, onun mutluluğunu bozarak iktidara gelsen ne kazanacaksın? Halk sevinsin ya. Halkın mukaddesatını ona ver. O mukaddesatına mutlu olsun. Solun da sanatını getir, özgürlüğünü getir, sevecenliğini getir, barışçılığını getir. Sar ondan da sağı, mükemmel bir iktidar olsun.
Evet. Aslında sizin tavsiye ettiğiniz Atatürk'ün çizgisi, dindar, Türk İslam Birliği'ni savunan, Bediüzzaman'a da çok saygılı, hürmetli olan.
Yani şimdi Bediüzzaman'ı ben seçmem nedeni, ezilmiş Müslümanları en iyi temsil eden kişi o. Eğer Bediüzzaman savunuluyorsa hiçbir Müslüman ezilmeyecek demektir. Tarikatçısı da, bilmem ne, cemaatçisi de hiç kimse ezilmeyecek demektir. Ama Bediüzzaman eziliyorsa hepsi ezilecek anlamına gelir. Sembolik anlamı çok önemli. Mesela bak Tayyip Hocam ne yaptı? Bütün Nur talebelerini topladı, hocaları. Said Nursi Hazretleri'nin talebelerini. Oturdu beraber yemek yedi. Sarmaştı, Risale-i Nur'u devlet eliyle bastırdı. Kaç tane? İsterse beş yüz tane bastırsın. Devlet adına sahip çıktı. Bu damgadır. Yani bunun üstüne hiçbir şey yapmasa dahi, hiç hiçbir şey yapmasa dahi sırf bunun yüzünden iktidar olur. Bu yüzde elli birin nedeni odur. Gitti mesela Mahmut Efendi'nin yanına, gitti elini öptü. Bunun anlamı çok büyük. İki şey. Son gün gitti Mahmut Hoca'nın elini öptü. Daha önce de Nur talebelerini topladı. Beraber yemek yediler. Kazanma nedeni, bak yüzde elli birin tek nedeni budur.